Teknobiyotik T V'den herkese merhaba. Bu videomuzda heyecanlıyım çünkü yirmi yılın sonunda, kolay değil, yirmi yılın sonunda laptopu bırakıyorum, mini bilgisayara geçiyorum. Hem de komple. Artık dizüstü bilgisayarlardan gına geldi ve bu serüveni sizinle paylaşmak istedim. Şimdi yakın zamanda zaten ben kanalda aslında Minisforum'un H X üç yüz yetmiş işlemcili X bir Pro'sunu inceledim. Ve cihazı kendim bizzat da beğendiğimi paylaştım. Ama ilk etapta aklımdan uzun zamandır zaten geçmeyi düşündüğüm P C'ye geçiş projesi vardı. Ya da dizüstü bilgisayarımı yükseltmek zorundaydım. Ama arkadaşlar yirmi yıl içindeki serüvenimi kısaca bir özetlemek istiyorum. Neden ben laptop'tan mini P C'ye yirmi yıl laptop kullanmış bir adam olarak geçiyorum? Şimdi elimde gördüğüm laptop, e, görmüş olduğunuz laptop Huawei'nin D on altı. Aslında MacBook'a fiziksel olarak en yakın olan, bence de donanım gücü olarak da fiziksel bu dayanıklılık olarak da piyasadaki iyi cihazlardan biri. Ama bu bile beni bıktırdı. Şimdi serüveni geriye dönüp anlatacağım. Çok da uzun olsun istemiyorum video ama daha önce M S I, Asus, Lenovo, e, onun haricinde MacBook'ta kullandığım bir dönem olmak itibariyle neredeyse kullanmadığım, hatta Dell'in X P S serisi dahil, belki Türkiye'de bulamayacağınız Alienware serisi dahil dizüstü üst seviye bilgisayarların neredeyse hepsini kullandım. Hatta işim gereği ben video editör olduğum için, profesyonel fotoğrafçı olduğum için ve tracking, After Effects, e, onun haricinde de üç boyutlu ürün tasarlayan, endüstriyel tasarımsal tarafı da olan biri olduğum için ürün <clears throat> bana bunlar için hepsini yapabileceğim bir bilgisayar gerekiyor ve ben neredeyse iki üç senede bir en gelişmiş dizüstü bilgisayarlarla bilgisayarlarımı yükseltmek zorunda kalan biriydim yıllardır. Ama artık bıktım. Dizüstü bilgisayarların üst seviye olanlarında fiyatlar çok yukarı çıkıyor ve, e, bellekler, özellikle de taşınabilir olanlarda böyle ince oldukları için bellekler embed gelmeye başladı. Yani bellek yükseltemiyoruz. Dolayısıyla en yüksek bellekli en pahalısını almaya mahkum kalıyoruz. Bu Apple için de böyle, diğer Ultrabook sınıfı ince olanlar için de böyle. İkinci durum, Apple'da M iki S S D'ler de dahil olmak üzere S S D'ler de embed geliyor. Yani depolamayı da yükseltmek istediğimizde ya harici disk takıyoruz ya da daha da pahalısını almak zorunda kalıyoruz. Bu aynısı Ultrabook sınıfı diğer markalarda da olmaya başladı artık. Dolayısıyla iş şuna gelmeye başladı. Eğer bir depolama ihtiyacınız varsa, eğer ileride yükseltme imkanı sistemde arıyorsanız, bağlantılara ihtiyaç duyuyorsanız, bu kamera olabilir, video editing özel kartlar olabilir, harici donanım bağlamak istediğiniz hızlı portlar olabilir. Çok fazla network'ten video çekiyorsunuzdur. Dolayısıyla gigabit Ethernet veya bu cihazda olduğu gibi birazdan bahsedeceğim ama iki tane gigabit Ethernet'li bir ekstrem network hızı arıyor olabilirsiniz. Dolayısıyla tüm bunları bir araya koyduğunuz zaman üst seviye performans arayışınız varsa laptoplarda durum maalesef pek iç açıcı değil. Gün geçtikçe de kötüye gidiyor.
Bir de laptopların şöyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Çoğu ince tasarlayacağım derken Ethernet portu koymuyor. İnce tasarlayacağız derken bu alette kart okuyucu yok. Bakın bu en iyilerden biri diyorum ama bunda kart okuyucu yok. Şimdi ben her cihazda kart okuyucu yok demiyorum ama kart okuyucu koymuyorlar. Bu profesyonel kamera kullanan, çekim yapan, içerik üreten veya en azından bir şekilde video çekimiyle uğraşan insanlar için önemli bir özellik. Yani harici kart okuyucu takım taşımak mümkün mü? Mümkün. Adaptörler var mı? Var. Tamam ama işte her şey taşıdıkça artmaya başlıyor. Bir diğeri, profesyonelseniz çoklu monitör bağlamak istiyorsanız bu cihazda dört tane monitör bağlantısı var. Bakın arkada bir DisplayPort var. Bir H D M I görüyorsunuz şu anda karşınızda. Bir tane de U S B dört var. O U S B dört de aslında görüntü çıkışı. Yine ön tarafta şöyle tek el çevireyim bakın. Ön tarafta da bir U S B dört var. Orada da görüntü çıkışı var. Toplam dört monitör çıkışı sağlıyor. Bu alette ise bir tane Type-C ya da Thunderbolt ve, e, Type-C üzerinden aynı şeyde Thunderbolt ve de bir de Type-C güç girişi ve data bağlantısı yer alıyor. P D'li ve burada da H D M I var. Dolayısıyla iki monitör çıkışımız var. Ve bu alette harici ekran kartı yok. Intel'in on üç bin dokuz yüz H en üst seviyelerinden birini kullanıyoruz. Video render yaparken hem hararetten dolayı vızıltılı bir fan sesi duyuyorum. Hem de render süren bu alete göre, yani buradaki mini P C'ye göre baya baya bir uzun. Öyle böyle değil arkadaşlar. dört beş kat süreden bahsediyoruz. Çünkü bunun içindeki G P U, e, bize o hızlandırmayı yapmıyor. Oyun zaten oynatmıyor. Ama iki boyutlu Photoshop'ta da artık, e, bir şekilde yapay zeka ile ve yakınlaştırma efektleriyle ya da üç D ışıklandırma falan dediğimiz zaman onlarda da kullanıldığı için, e, G P U, G P U kullanan her uygulamada bu laptoplar, özellikle de üzerinde ekran kartı olmayan Ultrabook dediğimiz sınıf sınıfta kalıyor. Şimdi ben bunu bir süre aslında harici ekran kartı olarak Thunderbolt'tan bağlayarak çözmeye çalıştım. Hala o düzenek mevcut. Thunderbolt R T X dört bin altmış kullanıyorum bu laptopla iş yerinde. Ama her seferinde Thunderbolt'a tak, çıkar, evde yok, burada var, evde render yapamıyorum, burada yapıyorum filan. Bu da beni yormaya başlamıştı. Dolayısıyla burada mini P C olarak Minisforum X bir Pro benim imdadıma yetişti. Tabii şimdi bu videoda ben neden geçtiğimi anlatıyorum. Bu benim geçtiğim bilgisayar. Siz çok daha uygun fiyatlı, çok daha küçük boyutta, bunun yani yarısına, dörtte bir boyutuna mini P C'ler var. Ama ben şimdi ben, benim geçtiğim boyutlardaki farkları söyleyeceğim. Şimdi e, Minisforum X bir Pro büyük, içinde kendi güç kaynağı olan yüz kırk watt diye hatırlıyorum, yanlış olmasın. Yine detaylı incelemesine bakabilirsiniz videonun altından veya sağda solda köşelerden. Bu alet, e, güç kablosuyla iki metrelik uzun bir güç kablosu koydum, kaliteli ve ağır. bin dört yüz küsür gram. Bu laptop ise bin beş yüz, bin, bin beş yüz altmış dört, bin altı yüz gram, e, iki bin altı yüz gram. Dolayısıyla neredeyse arkadaşlar iki katına yakın ağırlık farkı var. Tabii bunda batarya var, monitör var, bunda yok. Ama şöyle bir durum var. Bunda adaptörü ayrıca Ee, bayağı da ağır bir adaptör. Yani bayağı ağır demeyeyim de gun charger tarzı böyle avucum kadar. Bu mini P C'nin dörtte birinden daha büyük kalın bir adaptör taşımam gerekiyor. Burada ise sadece e, şu arkada hemen göstereyim. Şu şekilde elimi koyayım daha rahat olsun. Şurada görmüş olduğunuz teyip güç bağlantısı var. Bu teyip güç bağlantısından tek kabloyla bağlayabiliyorsunuz. Ama bununla da bitmiyor. Arkadaki Type-C portu, şurada görmüş olduğunuz Type-C portundan Power Delivery var. O yüzden bu alet Type-C'den güç de alıyor. Yani iyi bir cep telefonu adaptörü, böyle yüz yirmi watt, iki yüz kırk watt gibi gun charger'ınız varsa evde, mobil cihazlarınızı şarj ettiğiniz bendeki gibi bağlayın. Hiç o teyip kablosuna da gerek yok. Bu da bir artıdır. İçerideki güç kaynağı hiç yük almadığı için o da ısınmayacak. Bakın bu da bir ekstra artı. Gerçi bu sistem bu arada ısınmıyor. Şimdi ısınma demişken onu da söyleyeyim. Bu aletler ince olduğu için, şimdi bakın şu inceliğe bakın. Bir de buna bakın arkadaşlar. Bu kalınlık beraberinde size ne sağlıyor biliyor musunuz? İçinde çok güzel bakır soğutucu koyulabiliyor. Daha büyük fan konulabiliyor. Daha büyük fan daha sessiz çalışmak demek. Thermal throttling yapmaması, işlemcinin hız frekansını düşürmemesi anlamına geliyor. Dolayısıyla daha sessiz ve daha hızlı çalışan bir bilgisayar elde ediyorsunuz laptoplara göre. Şimdi dolayısıyla artılar bu anlamda, e, tabii ben P C kafasından konuşuyorum bunu, çok fazla. Şimdi bazıları diyebilir ki ya tamam da abi bu da taşınabiliyor. Evet, bu, e, ben bu anlattığım mini P C konseptinin herkese uyacağını zaten söylemiyorum. yirmi yılın sonunda neleri yaşadım ve artık laptoplardan neden bıktım, neden mini bilgisayara geçiyorum tecrübelerimi paylaşıyorum sizinle. Sizin senaryonuz olmayabilir ama sizlerden ricam var. Bu videonun altına siz de hangi laptop markası ve modeliyle problem yaşadıysanız model ve marka bazlı yazarsanız birçok kişiye faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Ben burada genel olarak şunu söyleyeyim. Çok fazla Asus kullandım. Dell X P S serisi kullandım. Ee, Türkiye'de olmayan Alienware tarzı laptopları kullandım. Ee, bunların bazıları karbon fiber, bazıları full alüminyum gövdeli özel serilerde. Ee, bunun dışında Lenovo'ları kullandım. Ee, M S I'ın birçok modelini kullandım. Dolayısıyla birçok laptop genelinde konuşacak olursak son zamanlarda hep Asus kullandım ve her birinde ayrı problem yaşadım. Ee, bunları da genel olarak şöyle söyleyeyim. Orta segment ve aşağı doğru indikçe e, monitör çıtaları çok kalitesizleşiyor. Bir laptopun monitör çıtası bence en hayati öneme sahip arkadaşlar. Laptopu açıp kapatıyorsunuz. Bu cihaz mesela aynı MacBook gibi. Dolayısıyla Huawei'ye bu noktada Huawei MateBook serisine kesinlikle ben editör olarak kefil olabilirim. Ama orta ve e, orta ve altındaki laptoplarda kesinlikle e, monitör menteşesi çok kalitesiz oluyor. Bir süre sonra kırılıyor ya da gövdeyi zorluyor. Ciddi problem yaşıyorsunuz. Bir diğeri e, ucuz laptoplarda fazla hazneli batarya olmuyor. Zaten pilleri gitmiyor. Bir diğer faktör orta segmentte genelde oyuncu odaklı düşünülerek maliyet odaklı getiriliyor ürünler. Ekran kartı olsa bile içinde e, monitörü V A oluyor. Hatta bazen V A bile olmuyor. Kötü T N panel kullanılıyor. Yan açılar çok kötü oluyor. Parlaklık çok düşük oluyor. O cihazı açık havada kullanmak istemiyorsunuz. E açık havada kullanmayacaksanız o monitör niye var orada?
Dolayısıyla bir klavye kalitesi düşüyor. Hatta daha ileri gideyim. Asus Zephyrus laptopun üzeri soyuldu bende. Karbon fiber kısmı, yani şu kısmı arkadaşlar, ben bunun videosunu da çektim. Şu ellerimi dayadığım kısım ki ben elleri terleyen biri değilim. Artı laptoplarımı da sürekli belli bir temizlikte iki üç günde bir e, bir şekilde nemli bezle veya özel temizleyiciyle ya da en azından hafif kolonyayla nemlendirilmiş diyelim. Kolonyayla silin demiyorum bu arada, altını çizeyim. E, bezlerle silen biriyim. Dolayısıyla parmak izini sevmem dizüstüm. Temiz olacak, kırıntı olmayacak, toz olmayacak. Bu hassaslıkta biri olmama rağmen karbon fiber gibi olan bölümü Asus Zephyrus'un döküldü arkadaşlar. Kabak çekirdeği gibi böyle çıtır çıtır tırnakladıkça geliyor. Bunu yurt dışında birçok insanda yaşamış. O yüzden şöyle bir durum var. Üst seviye aldığınızda belki menteşe iyi oluyor. Ama laptop küçülüyor, hoparlörü iyi olmuyor. Hoparlörü iyi oluyor, ekranı iyi olmuyor. Ekranı iyi oluyor, ekran kartı olmuyor. Ekran kartı oluyor, bunların hepsi oluyor. Bu sefer fiyat mini P C'nin üç katına çıkıyor. Yani burada şöyle bir ikilemde kalıyorsunuz açıkçası. Bunların hepsini yapmış olsanız bile yeni nesil dizüstlerini yükseltme seçeneği yok. Çoğunda bir S S D var. O bir S S D mesela bu alette bir tek S S D'yi sökebiliyorum Huawei'de ama belleği yükseltemiyorum ve on altı gigabayt bellek var. Zaten donduğu için değiştiriyorum. Yani artık ben eGPU da koysam on altı gigabayt bellek Premiere, After Effects, Photoshop, Adobe Audition ve diğer işlerde tracking vesaire arka planda bir iki tane daha iş yaparsam ya da bunların bir kısmı aynı anda açık olup projelendirme yapıyorsam kesinlikle cihaz donuyor ya da çöküyor. Ee, ya donmasının açılmasını bekliyorum, kalkıyorum bir çay içip geliyorum ya da bir geziyorum, spor yapıyorum falan. Dolayısıyla dizüstü bilgisayarları yükseltilebilmede felaket bir rezil noktaya doğru gidiyorlar. Kullanıcılar ince istediği için belki veyahut da firmalar yükseltilmesin diye bunu tercih ediyor. İkinci faktör ise soğutmaları da inceldikçe performans olarak düşüyor. İşlemciler de bu sefer thermal throttling yapıyor. Yani megahertz'i düşürerek ısı sorununu çözmeye çalışıyor. Bu anlamda mini P C'lerin içinde bataryalık bir yer kaybı olmadığı için daha büyük soğutucu var performans odaklı olanlarda ve üzerlerindeki eGPU'lar çoğu zaman daha iyi. Ya da en azından şöyle söyleyeyim, en üst seviye dizüstünde aldığınızdan daha fazla yükseltilebilirlik seçeneğini mini P C'de bulabiliyorsunuz. İki tane U S B var bu alette. Bu alette zaten çıkışlar kendini izah ediyor. Benim çok bir şey söylememe gerek yok. Ethernet portu yeni nesil e, bilgisayarlarda yok dedik. İki tane iki buçuk gigabit Ethernet oyuncuysanız, düşük gecikme istemiyorsanız ya da sadece oyuncu olmak zorunda değilsiniz. Bu mini bilgisayarı bir server olarak kullanıp iş yerinize disk paylaştırıyor da olabilirsiniz. Bant genişliği sizin için önemli olabilir. Online olarak bir hesaplama işlemi yapıp bir server'a bağlanabiliyor olabilirsiniz. İki tane iki buçuk gigabit Ethernet'in performansını bu anlamda her türlü yaşayabilirsiniz. üç tane M iki slotu var. Şimdi ben bir video editör olarak size soruyorum. Laptopa gömülü beş yüz on iki ya da bir terabayt bir S S D varsa bir kere oyunlar bile olmuş artık yüz altmış iki yüz gigabayt. Böyle bir ortamda iki tane oyun kursanız zaten diskin yarısı doluyor.
Apple'da zaten yükseltme yok. O size en pahalısından gömülü M iki S S D'yi satmaya çalışıyor. Mac Mini ve MacBook için konuşuyorum. O yüzden harici çözümler var zaten. O yüzden adaptörler var. Dolayısıyla burada mini P C bende bayağı bir kapıyı, yani bayağı bir tiki işaretlemiş oldu. Ben neleri istiyorum derken, derken kendi kendime ben iyi işlemci istiyorum. Bu alette OCuLink de var. OCuLink'ten ben eGPU'yu Thunderbolt'tan daha hızlı bağlayabiliyorum. Dolayısıyla Thunderbolt varsa, OCuLink varsa harici masaüstü grafik işlemcisi bağlayabiliyorum. Bunlarla alakalı rehberi de daha evvel kanalda çektim. Zaten bu dizüstü bilgisayarla o şekilde idare etmeye çalışıyordum ama artık buraya gelmişti. Bıçak kemiğe dayandı ve mini P C'ye geçildi. Yani kısacası on beş yirmi yılın ardından mini P C'ye geçiş maceramı sizlerle hızlı olarak paylaşmak istedim. Tekrar ediyorum, dizüstü bilgisayara karşı biri değilim. yirmi senede kullanmış biriyim. Ama maalesef dizüstü bilgisayarlar bir sene, bir buçuk seneden sonra BIOS update çıkarmayı çok masif bir problem yoksa bırakıyorlar. Bunu Asus'ta çok yaşadım. Mavi ekran çok aldım. Çok çöktü bilgisayarlarım. Saçımı başımı yoldum zaten, saçım başım da I T'ci olarak fazla kalmadı arkadaşlar, saçım gördüğünüz gibi. Bunun da Asus'un da payı vardır. Ee, dolayısıyla şunu söylemek istiyorum. Yani burada bir marka kötüleme anlamında demiyorum. M S I'da da bu sıkıntıyı yaşadım. Lenovo'nun modellerinde de yaşadım. Dell'in X P S'inde de yaşadım. Yani hepsinde farklı varyasyonlarla geliyor bu. Dolayısıyla marka özelinde bir şey değil. Hiçbir markayı tekil olarak kötülemiyorum. Her markanın iyi bir modeli var. Menteşesi iyi olanı var. Hoparlörü iyi olanı var. Ekranı iyi olanı var. Bunların hepsi bir araya geldiğinde fiyatları kopanları var. Onlarda bile stabilizasyon veya upgradeability, yani yükseltilebilirlik hala bir soru işareti benim tarafımda. Umarım bu video faydalı olmuştur. Amacım bu videoda benim serüvenimi anlatmaktı. Sizlerin yorumlarını da katkılarını da videonun altına bekliyorum. Bir marka kötüleme yapmıyorum dizüstü olarak veya masaüstü olarak. Her markanın iyi ürünü kötü ürünü olabilir. Ama dizüstlerinin genel problemlerini anlattım ve yıllar içinde yaşadıklarımı sizlerle paylaşmaya çalıştım. Bu videonun altına hangi marka laptopla nasıl sıkıntı yaşadığınızı anlatırsanız bence bu konuda birçok insana da fikir verebilirsiniz, yardımcı olabilirsiniz. Bu arada burada görmüş olduğunuz mini P C'den çok daha ufak, bunun dörtte biri boyutunda mini bilgisayarlar da var zaten. Daha önce inceledim. İlla bu boy bir ürün almanıza gerek yok. İlla bu kadar üst seviye almayabilirsiniz. İhtiyacınıza göre mini P C modelini seçerseniz çok daha küçük, çok daha az güç tüketen ve çantanıza attın, atmayı bırakın cebinize sokabileceğiniz mini bilgisayarlar var. Dolayısıyla e, videonun sonunda bir de şunu söyleyebilirim. E, kimin için dediğimizde e, bu kısmı da önemli aslında, belki atladım ama e, Profesyonellerin genelde evinde bir monitör oluyor. Yani şimdi mesela e, benim burada mini P C'yi şöyle bir konumlandırmam yok. Yanlış anlaşılmasın. Mini P C'yi alın bir klavye, alın bir taşınabilir monitör, alın bir power bank ya da bir güç kaynağı vesaire falan. Bunu bir laptopa döndürün. Olay o değil. Profesyonelseniz zaten işinizde ve evinizde düzenekleriniz oluyor. Yani klavye, mouse'unuz ve monitörünüz oluyor. Dolayısıyla laptop bir noktadan bir noktaya taşınıyor. Eğer kafede laptop açıp çalışmıyorsanız, sürekli kucağınızda laptop kullanmıyorsanız kambur ve wireless manyetik alan olarak kucak bölgeniz ve vücudunuz için sağlıksız olduğunu da hatırlatayım. Kullanmanızı da önermem ama yıllarca da kullanmış biri olarak standlarla kullanmaya çalıştım. Dolayısıyla benim evimde stand da var, harici monitör de var. Hatta hiç monitöre gerek kalmasın, televizyona bağlıyorum. Şu anda stüdyoda benim yanımda televizyon da var burada. Yani ben Home Cinema Tech Review'da bunların eğitimini yapıyorum. Bu cihazları projeksiyona da bağlarsınız, televizyona da bağlarsınız ama monitör tabii ki en ideal ortamdır. Bir klavye, bir mouse. Bir de tek olarak bu cihazların ihtiyacı olan bence kesintisiz güç kaynağı. Çünkü pilleri yok. Önemli projelerde güç kesilmesinde cihazlar projeyi ortada bıraktırabilir. Dolayısıyla elektrik dalgalanmaları varsa ki bu ara olabiliyor bir ton büyük şehirde bile. Benim tavsiyem bir tane harici kesintisiz güç kaynağı alınması, o şekilde kullanılması olur. Son olarak bundan da bu cihaz bu arada Type-C'den ben test ettim arkadaşlar. Short videosunu da paylaştım. Bu cihaz Type-C portundan güç aldığı için bir powerbank'te bu aleti taşıyabilirsiniz de bir tane taşınabilir monitörde. Yani çok feasible olmayabilir ama e, sonuçta laptopa döndürülür mü? Kablosuz klavye, mouse ve bir taşınabilir monitör, bir de powerbank'le evet döndürülür. Özellikle de bundan daha küçük modelleri daha rahat döndürürsünüz. Bu ben üst seviye kullandığım için e, minisforum X bir Pro biraz daha profesyonel yönelik ev iş arası. Ama çantamdaki boyutun azalması ve ağırlığın azalması beni mutlu ediyor. Açıkçası iki üç gündür çok mutluyum. Geçişi yaptım. Biraz sürdü benim programları kurmam. Sizlerin görüşlerini bekliyorum. Umarım bu anlattığım tecrübelerim, yıllara dayanan deneyimi aktarmam, paylaşmam bir işe yaramıştır. Sizler de ne düşündüğünüzü bizlerle paylaşırsanız seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.